Çok zor.
Hadi Can, yapabiliriz. Ben de zorlanıyorum ama denemeye devam etmeliyiz.
Çocuklar, bakın kim geldi.
Ozmo, Ozmo, Ozmo.
Ozmo, Ozmo, Ozmo!
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz?
Bu ne çocuklar?
Cembe. Afrika kökenli bir davul çeşidi.
Öğretmenlerimiz tatilde farklı kültürleri tanımamız için ödev verdi. Biz Can ile Afrika'yı seçtik. Arkadaşlarımıza Afrika'yı anlatıp cembe çalacağız. Ama biraz zorlanıyoruz.
Peki Afrika'yı anlatmadan önce yakından görmek istemez miydiniz?
Nasıl yani?
Yoksa düşündüğüm şey mi?
Baba?
Afrika'ya gidiyoruz.
Oley!
Oley!
Doğru mu duydum ben Kemgolar Afrika'ya mı gidiyoruz dediler? Ha? Biz olmadan mı? Asla. <laughs>
Evet arkadaşlar, Afrika'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Ozmo. Öncelikle birkaç temel bilgiyle başlayalım. Afrika dünyanın en büyük ikinci kıtasıdır. Hem kuzey hem de güney yarımküreye uzanır. Aynı zamanda en sıcak kıtadır. Dünyanın en büyük sıcak çölü olan Sahra Çölü, Kuzey Afrika'nın neredeyse tamamını kaplar.
Ah, hadi ama devecik. Hadi lütfen, hatırım için. Bir iki adım deve. Lütfen.
Kongo yağmur ormanları Afrika'dadır. Burada binlerce tür yaşar. Orman filleri, su aygırları,
Ben bir su aygırı göremiyorum. Hı?
aslanlar ve zürafalar.
O da neydi öyle?
Dünyanın en hızlı koşan kara hayvanı çita da Afrika'da yaşar. Dünyanın en uzun nehri olan Nil Nehri Afrika'dadır.
Çocuklar, hazır mısınız?
Hazırız baba.
Bugün Afrika'da 1 milyardan fazla insan yaşıyor.
Zeyno, şuraya bak. Cembe çalan biri var.
<laughs> Tuzağıma düştünüz. Gelin bakalım.
Çok iyisiniz arkadaşlar. Oluyor işte.
<laughs> Bakalım şimdi ne yapacaksınız?
Ama bu çok zor.
Hadi arkadaşlar, yapabilirsiniz.
Ne yapacağız Zeyno?
Ozmo haklı. Yapabiliriz. Hadi Can, en azından deneyelim.
Bravo! İşte böyle.
Ah, olamaz. Hayır, hayır. Bir dakika. Bu kadar iyi çalamazlar. Zorlanınca vazgeçmeleri gerekiyordu. Galiba yanlışlıkla onlara cembe çalmayı öğrettim.
Çok iyiydiniz arkadaşlar. Herkes çok beğendi.
Teşekkürler Ozmo.
Neden hep onlar kazanıyor ha? Neden? <laughs>
Ozmo, Ozmo, Ozmo!